Merhaba canlar, merhaba güzel dostlar. Ben Ozan Emanetiyim. Güzel dostlar, daha önceden de sizlere söylediğim gibi benim eşim de bir halk ozanı demiştim. Şimdi eşim Ozan Şahini ile birlikteyiz. Size bir güzel sunum yapacağız. Sabahleyin kalktı eşim, bana dedi ki madem ikimiz de aşığız, seyircilerimize, dinleyicilerimize bir atışma örneği sunalım dedi. Ben de peki dedim. Bana meydan okudu. Şimdi sazını aldı, karşıma oturdu. Bakalım eşimle nasıl bir atışma yapacağız.
Merhaba canlar. Hoş sefa geldiniz. Bizi izlemeye, bizi dinlemeye. Böyle bir öneride bulundum ama bakalım becerebilecek miyim? Aşığımız ne soracak ya da ben ne soracağım, o cevap verecek. İzleyip göreceğiz hep birlikte.
Evet. Madem o bana meydan okudu, şimdi o zaman ben sorayım. Kendisi bana cevap versin. Bakalım ne diyeceğiz. Bir ayak açayım. Bir sorum var aşık sana, bir sorum var aşık sana. Bu vatanı kim kurtardı? Gel doğrusu söyle bana, gel doğrusu söyle bana. Bu vatanı kim kurtardı?
Bu vatanı kurtaranlar, bu vatanı kurtaranlar Atatürk'le şehitlerdir. Düşmanı yurttan atanlar Atatürk'le şehitlerdir. Düşmanı yurttan atanlar Atatürk'le gazilerdir. Atatürk'le bu millet.
Çok güzel, iyi giriş. Kazma kürek beller ile, kazma kürek beller ile, olmaz sırlı eller ile. İman dolu diller ile, iman dolu kullar ile, bu vatanı kim kurtardı?
Kadınlardı mermi çeken, kadınlardı mermi çeken, 15'liydi cenge çıkan, Yunan'ı denize döken, Atatürk'le şehitler. Yunan'ı denize döken, Atatürk'le gazilerdi, Atatürk'le bu millet.
Kuru ekmek aşın ile, kuru ekmek aşın ile, gözlerinin yaşı ile, toprağın ile taşın ile, toprağın ile taşın ile, bu vatanı kim kurtardı?
Kurtuluş Savaşı veren, Kurtuluş Savaşı veren, yedi düvel düşman kıran, laik cumhuriyet kuran, Atatürk'le şehitlerdir. Laik cumhuriyet kuran, Atatürk'le gazilerdir. Atatürk'le bu millet.
Emanetim kapan ile, emanetim kapan ile, kanı kızak tapan ile. Tüfek ile sapan ile, tüfek ile sapan ile, bu vatanı kim kurtardı?
Şahinim der galip çıkan, şahinim der galip çıkan, özgürlük ateşi yakan, al bayrağı yurda diken, Atatürk'le şehitler.
Al bayrağı yurda diken, Atatürk'le gazilerdir, Atatürk'le bu millettir. Tebrik ederim, teşekkürler.
Vay canım.
Evet, gördüğünüz Ustalar değişik,
Sürçülisan ettikse affola.
Güzel seyirciler, görüyorsunuz bir halk ozanı yalnız erkeklerden oluşmuyor, kadınlardan da halk ozanı oluşuyor. Bana güzel cevap verdi. Teşekkür ediyorum eşime.
Ben de teşekkür ederim canım. Bu konuyu işlediğimiz için memnunum ayrıca.